Ebru Öztürk.
En güzeli oldu. Tam göbeğinden vurdu. Survivor'ın mikseri gitti, elendi ve ben huzura kavuştum.
Şu anda böyle bir hüsran oldu yani. Doğruya doğru bugün dezavantajlı olan taraf biziz.
Bugünden itibaren körler sağırlar birbirine ağırlar bitti. Hanım ağalar geldi.
Hazır Ebru da gitmişken.
Çıkışımızın tam zamanı.
Karşıma çıkanı yeneceğim. Bizim yenilmeye, bizim kaybetmeye lüksümüz yok.
Açıyorum. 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 Açtım. Dominik'te İbrahim Yattara Show. Mükemmel bir gol. Oyun oyna.
Şimdi gel yapalım.
Yattara Show.
Yatı iyi misin Yati?
Bazı insanlar sadece candır. Bazı insanlar da sadece deterjandır. <laughs>
Survivor yeni bölümüyle Cuma TV8'de.